Birlikte kaçtığı eltisiyle kaldığı evden canlı yayına programa bağlanan Mehmet Duman'ın eşi Hadi, Hamide Duran, kocam baskı yapınca işten çıkmak zorunda kaldım. Ben telefon aldım. Faturasını ödemedi eşim. Maddi olarak bana yardımcı olmuyordu. Muammer Ay o zaman elin adamıydı. Beni bu işe sokarak Muammer Ay'la ilişki yaşamama sebep eşimdir dedi. Canlı yayındaki sözleriyle başta Esra Erol olmak üzere herkesi çileden çıkaran Hamide Duran sözlerine şöyle devam etti. Dayak vardı, şiddet vardı, geçimsizlik vardı. Kocam beni kadın yerine koymadı. Bana dayaktan sonra yalvardı. Evleneceğiz. Benden özür diledi. Bir daha yapmayacağım dedi. Ama aldatmaları ve şiddeti her geçen gün devam etti. Hamide Duman, Muammer Ay'ın kendilerine iyi baktığını ve kendisiyle ilişki olduğunu söylemesi üzerine sinirlenen Esra Erol, peki eltinin orada ne işi var diye çıkıştı. Sizin ayıbınız içinde bu kadının suçu ne diye açıklamalarda bulunan Esra Erol da büyük elti, ona sahip çıkmıyorlardı. O yüzden bu duruma vesile oldu dedi. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.